Şimdi çocuğumu kaçırdılar. Lütfen yardım edin polis bey. Tamam. Hemen gidelim. Çocuğunu bulduk. Çok da uzaklaşmamış. Ey sen o çocuğu çabuk bırak. Bırakmazsam ne olur ya? Bu bıçağı saplarım abi çocuğa. Para vereceksiniz. Paramı verin. Anne yardım et. Kız. Aa, kolum. Pis çocuk. İmdat! Anne! Anneni bastlatma şimdi çocuk. Seni var ya. Seni var ya. Aa! Yaklaşmayın. Yoksa çocuk ölür. Duydunuz mu beni? Çocuk ölür bakın. Yaklaşmayın ki çocuğunuz ölmesin. Değil mi? Silahını da yere bırak. Hayır. Bırakmayacağım. Çocuğu bırak. Beni hiç anlamıyorsunuz. Of tamam bıraktım. Çocuğa bir şey yapma yeter ki. Çek beni. Uzaklaş. Neden? Seni hiç ilgilendirmez. Çocuğu bırak. Bırak. Aa, çocuğumu bırak. Sana mı soracağım lan? Kirayı ödemezsen bu çocuk ölecek. Ama yok. Kirayı ödeyeceksin. Al.
Al. Hayır. Hayır, annemi bıçaklama. Lan dönmüyor. Ya. Kimse annemi öldüremez. Annemi öldürdü. Al şu silahı bakayım. Çok ağırmış ama. Git lan. Git buradan seni pis canavar. Aa! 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 Pis çocuk. Dur lan, olmadı. Al o zaman bu silahı da engelle. Lan olmadı. Lan. Aa, kafa. Lan. Ah. Pis adam. Çocuktan ne istedin? Ho! Şimdi aslında ben... Hayır. Ve o günden sonra bir daha polis olamayacaktı. Bundan sonra bir seri katile dönüştü. Çünkü onun kana karşı alerjisi vardı. Hayır. Kan. Ah. Oh. Fıçık. Fıçık. Zınk. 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 Oh.
Ha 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 ha. Oh! Bir daha kimseyi öldüremeyecek. Kendine soracağım. Bir daha çocuğu öldüreceğim. Al. Al. Oh, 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 oh. Ve çocuk o çocuğa doğru geliyor. Gel buraya. Hah. İşte bunu yapıyorum. O silahı elinden bırak çocuk. Yoksa ne olur he? Beni mi öldürürsün? Sen çok pis bir polissin. Aa! Ve çocuk gittiğinde aslında o ölmemiş. Pis çocuk. Kolum kırılmış zaten.
Hemen gidip hastanede kendimi tedavi etmeliyim. Be lan ne oldu? Annesi çürümüş. Annesi aslında McDonald's'ta Grimace Shake içtiği için böyle oldu. Neyse, bugünlük hikaye bu kadar. Bitmesi uğruna bir tane bomba. Oba. Ve part 2 bölüm 2 için abone ol ve like at. Bu arada part bölüm 2 için 10 like isterim. Kanal yeni olduğu için 10 like isterim yani. Neyse. Nereden durduracağız? Bye bye.